Tarihi asansör. Asansörün bulunduğu bölge yıllarca taş ocağı olarak kullanıldığından sahil şeridiyle yukarıdaki yerleşim yeri uçurumlarla birbirinden ayrılmıştı. İki bölge arasında Türklerin Karataş merdivenleri, Yahudilerin Devidaşların merdiveni adını verdikleri merdivenlerle ulaşım sağlanmaktaydı. Merdivenlerin üst kısmındaki Devidaş ailesinin evi, aşağıdaki en büyük evde ise Musevi Nesim Levi adlı tüccarın evi bulunuyordu. Devidas'ın bir gün merdivenlerde düşüp ayağını kırmasından sonra dostu Nezim Levi'nin Avrupa şehirlerinde gördüklerine benzer bir asansör yapma fikrini geliştirilir. Asansör kulesi Marsilya'dan getirtilen tuğlalarla 1907 yılında tamamlanır. İşletilmeye başlayan asansörün 1942 yılında satılıncaya kadar geliri Karataş Musevi Hastanesi'nin giderlerini karşılamakta kullanıldı. 1985'ten önce kuledeki asansörlerden biri buharla, diğeri elektrikle çalışıyordu. Restorasyondan sonra asansörlerin her ikisi de elektrikle çalışacak şekilde düzenlenmiş ve seyir terası ve turistik mekan olarak günümüzde kullanılıyor.